Şimdi Nebimiz ne diyor peki? Az önce de demişti ya Allahu Teala, bu dine hiçbir şey katmadan Allah'a kulluk et. Ben diyorum ki hadis adı altındaki rivayetler diyorum ben ona. Çünkü sevgili Nebimizin hepsi zan. Hepsi zan. Yani rivayet diyorum ben ona. Ehsenel hadis Kur'an'dır. Zümer 23. ayet. Hadis Kur'an'dır. Ne diyor sevgili Nebimiz? Çok önemli bir ayettir. Çok önemli bir ayettir. Ali İmran suresi 79. ayet. Kendisine kitap, hikmet ve nebilik verdiğimiz birinin Allah'ın peşi sıra bana da kulluk edin demesi düşünülemez. Az önce kulluğun kriteri neydi? Yalnız Allah'ın kitabına uymak. Peki Nebi'nin bana da kulluk etmesi edin demesi düşünülemezden kasıt ne? Allah'ın kitabı dışında benim sözlerime de uyun demesi düşünülemez demektir bu. Bu demektir. Ne der peki Nebi? Allah'ın kitabına çalışıp Rabbani şahsiyetler olun demek. Peki Rabbani ne demek? Rabbani'nin ne demek olduğunu bilirsek mevzuyu çok iyi anlarız. Rabbani, Rab kelimesinin kökü bir şeyi yaratan ve onu olgunlaşma sınırına kadar yetiştiren demek. Rabbani ne demek? Rabbinden gelen ilimle kendisini yetiştiren demek. Rabbinden gelen ilimle Rabbani şahsiyetler olun diyor ya, ne demek bu?
Evet.
Rabbinden gelen ilimle kendini yetiştiren kişiye Rabbani şahsiyet denir. Ne diyor Ali İmran 79? Allah'ın kitabına ders çalışarak Rabbani şahsiyetler olun. Rabbinizden gelen ilimle kendinizi yetiştirin. Benim sözlerimi din edinmeyin. Çünkü halis din yalnız Allah'ındır. 80. ayet ne diyordu? O size beni Rab edinin demez. Siz imana erdikten sonra, iman ettikten sonra kafir olmanızı istemez. Bu ayetten yola çıkarak şunu diyebiliriz. Bugün rivayetleri din edinenler Muhammed Aleyhisselam'ı Rab edinir. Ve o rivayetleri Allah'ın ayetlerini görmezden geldiği veya üstünü örttüğü için de kafirliğe kapı açar. Ben kafir olur demiyorum.
Çünkü çok sivri konuşuyorsun diyorlar. Kafir olur demiyorum. Kafirliğe kapı açarsın. Eğer Allah'ın kitabının üstünü örtersen, Allah'ın kitabından hiç haberin yoksa da sadece hadis, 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 hadis diye tutturursan kusura bakma kafir olursun. Şimdi derler ya.
Hocam ilginç olan taraf da şu, hadisleri de yeterince bilmiyorlar ki zaten.
Evet.
Sadece hocalarının onlara bildirdiği kadar hadisi biliyorlar. Tüm hadisleri bilseler.
Ya birkaç tane ezberlemişler.
Evet, yani sanki bizim bu topluma baktığımız zaman hadislerin hepsini okumuşlar mı? Değil. Okumamışlar da. Sadece hocalarının işlerine geldiği, aktardığı hadisleri biliyorlar. O kadar. Ondan ötesi yok. Kur'an'ı okuyan yok.
Aynen.
Hadisleri mi okuyacaklar?
<clears throat> Yani.
Ve hemen öyle bir şeyi yapıştırıyorlar işte.
Kesinlikle.
Sen hadisi inkar ediyorsun. Sen hadisi biliyor musun ki hepsini tamamında karşındakini inkar ediyorsun diyorsun.
Ya ben hadislerin imanın şartı olduğu nerede yazıyor? Kur'an'da Muhammed Aleyhisselam'a bile kendisine indirilene iman etmek zorunda olduğu yazıyor. Bakara 285.
Evet.
Resul kendisine indirilene iman etti. Amene Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Müminler de ona indirilene iman etti.
İman et.
Hadisler imanın şartı olduğu nerede yazıyor? Muhammed suresi 2. ayet. Onlar Muhammed'e indirilene iman ederler, ettiler. İmanın şartı Allah'ın kitabıdır ya. Hadis diye bir imanın şartı yok ki.
Evet.
Hadis eğer imanın şartıysa Muhammed Aleyhisselam, kendisini tenzih ediyorum. Muhammed Aleyhisselam görevini eksik yapmıştır sözlerini yazdırmadığı için. Bizi zanna muhtaç etmiştir.
Evet.
Bizi zanna muhtaç etmiştir ya. Halbuki en güzel şekilde görevini yapmıştır. Sözlerini Muhammed Aleyhisselam yazdırmamış. Onun yakın arkadaşları Ebu Bekir, Ömer, Ali, Osman yazdırmamış. Ondan 200 sene sonra Buhari, Tirmizi, İbn-i Mace, Ebu Davud yazdırmış. Ya Buhari Muhammed Aleyhisselam'ı Ömer'den iyi mi tanıyordu? Ali'den iyi mi tanıyordu? Osman'dan iyi mi tanıyordu? Ebu Bekir'den iyi mi tanıyordu? Onların yapmadığını, hatta Ömer'in yaktığını yazdı onlar. Yani Ömer'in yaktığını Buhari yazdı. İslam hangisi daha iyi biliyordu? Biri birinin yaptığının zıttını yapıyor. Biz ne yapıyoruz? Bir de sahabe, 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 biz sahabelerin yolundan gidiyoruz demezler mi yani? Tanımıyorlar ki sahabe.
Ya hocam ben herhalde o dönemde yazılanları da iman kaynağı olarak yazıldığını düşünmüyorum. Sadece bir tarih kaynağı olarak yazıldığını düşünüyorum. Yani o insanlar da belki yazdıklarında iman etsinler diye yazdıklarını düşünmüyorum.
Ama baktığımız zaman
Sonradan sonraya böyle iman kaynağı oldu çıktı. Hele de Arap kültüründen uzak insanlar daha çok iman ettiler. Belki Araplar bu kadar iman etmiyorlardır hadislere.
Yani
Bizimkiler daha sadıklar o konuda.
<laughs> Ne diyeyim yani, Allah herkese basiret versin, izan versin. Allah'ın kitabıyla tanışmayı nasip etsin. Yani dediğimiz gibi imanın şartı olan sadece Allah'ın kitabıdır.
İnşallah.